Tapınak şövalyelerinin başına gelenler Dante tarafından İlahi Komedi eserinde ölümsüzleştirildi. İtalya, Papalığın ve Katolik Kilisesi'nin yanı sıra Pisagor Enstitüsü'nün, Roma Kolejyanlarının, Gildeler'in vatanıdır. Masonluğun ana kaynağının Collegialar olduğu düşünülürse bu örgütün doğum yeri de İtalya olarak kabul edilebilir. Dante'nin Tapınak Şövalyesi ünvanını Masonluk bünyesinde alması, ezoterik doktrinin ve tarikatın varlığının Masonluk içinde sürdüğünü göstermektedir. bin iki yüz altmış beş yılında doğan Dante, bin iki yüz doksan beş yılında otuz yaşındayken doktor ve simyagerlerin çoğunlukta bulunduğu bir locaya üye olmuştur. Dante de kendisinden önceki tüm ezoterik inançlılar gibi laiklik taraftarı olmuş ve tüm yaşamını dinle devlet işlerinin ayrılmasına adamıştır. Dante'ye göre papalık ruhani kudretin, imparatorlukta dünyevi kudretin sahipleridir ve her ikisi de Tanrı anlamıyla eşittir. Eşit iki kuvvet sahiplerinden kilise devlet işlerine, imparator da din işlerine karışmamalıdır. Dante'nin İlahi Komedi eserinde bir sembolizm dili kullandığı görülmektedir. Örneğin cehennem tam Kudüs'ün altındadır. Bu noktadan dünyanın merkezine uzatılan, hatta Araf cehennemle tam hizada ancak yer altında değil, tam tersine bir dağın tepesinde cennet bulunur. Aynı çizgi gökyüzüne devam ettirilirse Tanrı'ya ulaşılır. Dante'nin en çok kullandığı semboller sayısal sembollerdir. Tanrısal teslisi ifade eden üç, bunun karesi dokuz ve Pisagor öğretisini hatırlatırcasına mükemmelliğin ifadesi olan on sayılarını kullanır. Uhrevi alem, cennet, Araf ve cehennem olmak üzere üçe ayrılır. Komedya bu üç kısımdan oluşur. Her kısımda otuz üç bölüm vardır. Kitap başlangıçtaki giriş bölümüyle birlikte yüz bölümden ibarettir. Dante onun karesi olan yüzüncü bölümde mükemmeli yani Tanrı'yı görür. Dante cennet bölümünde yedikçe daha çok acıkan bir kurtu anlatır. Bu kurt Katolik kilisesini resmetmektedir. Üstad, şövalyelerin ölümüne neden olan Papa beşinci Clement'i çoban kılığında bir aç kurt olarak nitelendirir.
Dante, insan ruhlarının Tanrı'ya yaklaştıkça giderek birer ışığa dönüştüklerini ve Tanrı'ya ulaşınca da tarifi mümkün olmayan bu ilahi nurla birleştiklerini yazmaktadır. Bu ifade tarzı ruhun yegane hedefinin Tanrı'ya ulaşmak olduğunu söyleyen ezoterik öğretinin o dönemki anlatımından başka bir şey değildir. Dante'ye göre Tanrı'nın bünyesinde var olan üçlü ilahi kudret Hristiyan teslisini ve Hazreti İsa'nın hem insan hem Tanrı oluşunu izah etmektedir. Allah'ın insanı kendi suretinde yaratmış olmasını insanın tanrısallığına bağlayan Dante, ezoterik sırlar için cehennem bölümünde şöyle yazar. Siz ki sağlıklı bir akla sahipsiniz. Şu tuhaf mısraların arasında saklanan doktrini kavrayınız. Bu noktada şunu da ifade etmek gerekir. Dante yaşadığı dönemde aydınlar arasında çok yaygın olan aşk dostları edebi akımına da mensuptur. Ezoterik içerikli bu akın diğer benzeri örgütler gibi başkalarınca anlaşılamayacak gizli bir dile sahipti. Dante ilahi komedisinde hakikati aramaktadır. Bunun için üç seyahat yapar. İlk seyahati cehennemedir ve büyük engellerle doludur. İkinci seyahat yani Araf seyahati daha kolay ve ümit doludur. Üçüncü seyahat yani cennetse müzik, dans ve ışık eşliğinde yapılan bir seyahattir. Bu seyahatler sırasında Dante'ye akıl, güzellik ve Saint Bernard'ın simgelediği ilahi irade rehberlik etmektedir. Seyahatlerinin sonunda Dante ilahi nura yani tanrısal hakikate kavuşmaktadır. Dante düşüncelerini şöyle dile getirmektedir. Beni meydana getiren ilahi kudret, en yüce akıl, hikmet ve ilk aşktır. Dante'nin gördüğü ilahi nur bir üçgen şeklindedir. Diğer bir deyişle o, nurlu deltayı görmüştür. Deltanın ortasında Dante'nin kendi yansıması yani insan durmaktadır. İnsan Tanrı'nın bir parçasıdır ve Tanrı insanın içindedir. İnsan kendisini yeterince araştırırsa, içindeki vasıfları geliştirirse, bünyesinde var olan sırlara erecek ve aradığı hakikatin kendisinde bulunduğunu anlayacaktır.
Leonardo da Vinci fikirleri kendi çağının ötesine geçen bir sanatçıdır. on altıncı asırda İtalya'da sanat, mühendislik ve bilim alanlarında dünyada görülmüş en büyük yenilik çağlarından biri yaşandı. Bu çağın en büyük ismi Leonardo da Vinci'ydi. Rönesans'ı temsil eden bir efsaneydi. bin dört yüz elli iki yılında Toskana'da köylü bir kızın ve saygın olduğu iddia edilen bir noterin gayrimeşru çocuğu olarak dünyaya geldi. on beşinci asrın sonuna doğru büyük sanat hamisi Ludovico Sforza Mor, Milan Dükalığını yeğeninin elinden alıyor. Milan'da aile tahtına Sforza geçiyor ve kaleyi de ele geçiriyor. Kaleyi süslemeleri için zamanın önde gelen sanatçılarıyla mühendislerini kiralıyor. on beşinci asrın sonlarında Milan Dükası tarafından zamanın en iyi sanatçı ve bilim adamları kaleye çağrılıyor. bin dört yüz seksen iki yılında Leonardo da Vinci de davet edildiği kalede on yedi yıl boyunca diğer sanatçı ve bilim adamlarıyla birlikte kalmıştır. bin dört yüz doksan altı yılında Sforza kalesine taşınan matematikçi Luca Pacioli ile iyi ilişki kuran Leonardo matematik bilgisini Luca Pacioli'den almıştır. bin dört yüz doksan dokuz yılında Fransa İtalya'yı işgal ediyor. Ludovico Sforza mevkiinden indiriliyor. Artık bir hamileri olmayan Leonardo ve Pacioli Milan'dan ayrılıyor ama iş birlikteliklerini sürdürüyorlar. Polihedra çizimlerinde Leonardo Pacioli'ye yardım ediyor. Mesela altın oran gibi çalışmalar bu sırada gerçekleştiriliyor. Pacioli'den öğrendiği matematik bilgisi daha sonra onun mühendislik çizimlerinde farkındalık oluşturmasını sağlayacaktır. Leonardo'nun başkalarından öğrendiği tek alan matematik değildir. Rönesans'ın başında Siena'da teknolojik gelişmelerle birlikte mühendislik buluşlar için merkez haline geldi. Yapılan araştırmalarda Leonardo da Vinci'nin döneminin çok ilerisinde bir görüşle helikopter, denizaltı, tank düşüncesini ilk defa ortaya attığı bilgisinin yanlış olduğu anlaşılmış, bulunduğu dönem ve öncesine ait el yazmalarında başka bilim adamları tarafından benzer şekilde tasarlanmış çizimlere rastlanmıştır. Ayrıca Leonardo da Vinci'nin kütüphanesinde başka bilim adamlarına ait çizimlere rastlanmış, Leonardo'nun sayfa üzerinde aldığı notlar görülmüştür.
Tüm bunlardan Leonardo da Vinci'nin yaşadığı dönemdeki sanat ve bilimde yaşanan gelişmelerden etkilendiği, diğer bilim adamlarıyla görüşmekte olduğu ve etkilendiği düşünceleri geliştirecek projeler üretmeye çalıştığı anlaşılmaktadır. Ancak yaptığı çalışmalardaki detaylı çizimlerin döneminin en iyisi olduğu görünmektedir. Mariano Taccola yeni nesil mühendislerin başında geliyor. Taccola bu alanda çok önemli bir adım atmıştır. Çünkü el yazmaları yüzlerce ve yüzlerce makine resimleriyle doludur. Floransalı tarihçi Profesör Paolo Galuzzi'ye göre Leonardo'nun Taccola'nın çalışmalarını gördüğüne dair yazılı kanıtlar bulunmaktadır. Sienalı başka bir mühendis olan Francesco di Giorgio, Taccola'nın tüm el yazmalarını miras aldı ve çalışmalarının bazıları onlara dayandırarak tasarım ve çizim kalitesini geliştirdi. Leonardo sadece daha iyi bir çizim yapmakla kalmıyor, aynı zamanda aleti teknik açıdan geliştiriyor. Leonardo aynı zamanda popüler kültüre uçuş alanında da bir öncü olarak girmiştir. Havacılık prensiplerini ilk anlayan kişi olduğu söyleniyor. Günümüzde paraşütlerden, planörler ve helikopterlere kadar insanoğlunun ayağını yerden kesen sayısız uçuş cihazının mucidi olarak biliniyor. Tarihçi Doktor Tobias Kapfer, Leonardo'dan yüzyıllar önce yaşamış Malmesbury'li Elmer'ın uçuş hikayesini araştırmış. Burada da bazı sorgulanması gereken noktalar olduğu görülmektedir. Hikaye on ikinci asırdan kalma bir el yazmasında görülüyor. on ikinci asrın başında keşiş olan Mansfelli William, İngiliz Krallarının Marifetleri adı altında İngiltere tarihini kaleme aldı. Elmer zamanı açısından bilge bir adamdı. Dadalus gibi uçabilmek için el ve ayaklarına kanatlar bağladı ve bir kulenin tepesine çıkıp rüzgarı toplayarak iki yüz metreden fazla bir mesafeyi uçarak kat etti. Rüzgarın şiddeti ve rüzgarın dönmesiyle uçuşu bozulduğu için inişi gerçekleştiremedi. Düşerek iki bacağını birden kırdı ve ölene dek sakat kaldı. Uçma tutkusunun en erken öyküsü Yunan mitolojisindeki anlatımıyla Dadalus ve oğlu Ikarus'un efsanesidir. Efsaneye göre Kral Minos, baba Dadalus ve oğlunu Girit adasına hapseder. Hapis hayatından sıkılan Dadalus'un aklına kaz tüylerinden kanatlar yapıp bunları kullanarak adadan kaçmak gelir. İşte böylece bilinen en eski efsanevi insanlı uçuşu gerçekleştirmiş olurlar.
Fakat Elmer yirmi beş metre yükseklikten başladı ve iki yüz metreden uzak bir mesafeye uçtu. İnişi pek çözememiş olmasına rağmen uçma kısmını gayet iyi anlamış görünüyor. Elmer'ın uçuş aletini dengeleyemediği bir gerçektir. Mansfield'lı keşiş olan William'ın el yazmaları analiz edildiğinde Elmer'ın da kendi hatasını anladığı net bir şekilde görülmektedir. Bu tarihi belgenin esas ilginç yönü şudur. Elmer'ın uçuş aletinin dengeli olmadığını belirttiği söyleniyor. Bu da ucuna bir kuyruk eklemeyi unutmuş olmasıdır. Yani karşımızda zihninde modern uçakların görüntüsü olan bir ortaçağ insanı var. Bu da demek oluyor ki Leonardo'dan asırlar önce insanlar uçuş prensiplerini test etmeye başlamıştı. İtalyan mühendislerin iptidai uçuş makineleri çizimleri Leonardo'nun eskizlerinden daha eskiye dayanıyor. Leonardo'nun daha karmaşık olan kendi makinelerini yaratmak için bu çizimlerden ve fikirlerden faydalandığına ve onları kendi mühendislik çizimlerine uyarladığına inanılıyor. Leonardo'nun uçuş makineleri çizimleri en meşhur çalışmalarından bir tanesidir. Güzel çizimlerle, dahiyane icatlarla birbirine karıştırılmamalıdır. Leonardo, Orta Doğu ve Çin'den gelen oyuncaklar, eskizler ve anlatılardan ilham almıştır. Çin oyuncağını büyüterek bir insanı kaldırma gücü elde edeceğini düşünmüş olmalıdır. Ama bu boyutları olduğu gibi büyüterek aynı sonucu elde edemezsiniz. Leonardo'nun uçuş alanındaki çalışmaları orijinal görünmediği gibi pek işe yarar da değildirler. Şu da bir gerçektir ki kendisinin keşfettiğini asla iddia etmediği icatların mucidi sayılır. Unutulmaması gereken dahiyane bir yeteneği olduğudur. Leonardo, Mona Lisa tablosundan dolayı ilgi odağıdır. Rönesans tabloları çok katmanlıdır. Katman üzerine katman oluşturularak meydana getirilmiştir. Paris Louvre Müzesi'ndeki Mona Lisa tablosu kızılötesi görüntüleme ile analiz edildiğinde tüm ışık dalga boyu analizi ile katmanların tarihsel yolculuğu yeniden görüntülenebilmektedir. Özellikle gözle görünmeyen ışık dalga boylarında analiz önemlidir. Her bir filtre ışığın sadece dar bir aralığını görüyor. Resmin yüzeyi sırayla her bir filtreyle sırayla taranıyor. Analiz sonucunda elde edilen verilerden tablo yeniden oluşturulabiliyor.